Oturup dinlenebilirsin.
Düşük kilo girdiğim için dinlenmeme pek gerek duymadım.
Doğru, şu an çok da zorlanmadım ama çok da ağır girmeye, zorlamaya gerek yok. Bir iki dakika dinlen en azından.
Yarım saat dinlenirim.
Anladım. Sen bir şey söylemek istersen söyleyebilirsin kameraya.
Başarısız insan yoktur. Sadece başarısını anlamayan insanlar vardır. Yeteneğini anlamayan insanlar bu hayatta kendini çok değersiz zannederler.
Böyle belinin ağrıdığı oldu mu yani?
Şu an
Sızlama mı hissettin, ne hissettin?
şurada ağrı var da.
Kalçada mı, şeyde mi, belde mi?
Kalçada var.
Şey biraz falan çok rahat edebiliriz. Abartmadan, çarpmadan. V şekli.
Amonyak ya da enerji veren bir şeye ihtiyacım var. Benim yanımda yok. Pre-workout.
Şey sorabilir.
Çalkaladım bayağı.
Hiç onu tek sefer.
Tek seferde içiyorum.
Tamam. Sen de.
Olmuyor.
Niye sumo girmedin?
Sumo yapacak halim yoktu.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Gel biraz otur sen.
Yarım saat dinlenirim.
Olmaz. Gene bir dakika dinle en azından. Bench press'e geçiyoruz.
Of!
Hissiyat nasıl?
Çok feci yanma hissi var.
Bu idman öncesinde nasıl beslendin?
Öncesi
Pasta yiyorum.
enerji içinde şekerli yemek yiyorum fakat abartı yiyorum.
Bugün ne yedin Kutay?
Patates yedim sabah.
Pasta.
Akşam da 4 tane mayonezle.
Pasta yiyorum.
2, 3. Sen de. Gaz kaçağı olmak, form bozuldu. Ne düşünüyorsun?
Her insan normal kiloda formu bozabilir.
Ne oldu? Eskiye göre nazaran bir form bir tık bozuldu sanki. Eskiye göre ya olmaması gereken bir şey ama. Ayağını çok kaldırdın ya.
Evet. 30'da biraz kötü oldu.
Zaten o. Kalçandaki o çekmeyle direkt o şeyi yaşadın. Tamam, sıkıntı yok. Bir kemik sesi geldi ama.
Gelmedi.
Nereden bir çıtlama sesi geldi de.
Benim hiçbir yerimden gelmedi.
Bir kemik sesi geldi ama.
Gelmedi.
Geldi ama.
Gelmedi.
Geldi ama.
Gelmedi.
Ha, ben yanlış düşündüm, özür dilerim.
Of.